Bugün sizlerle her okulda, yani her okulda illa olması gerekmiyor ama okulda olan e, o on beş mi on dört mi ne öğrenci tipi göstereceğiz. İyi seyirler dileriz. Bir. Okulun popisi. Of, ucum bitti. Ucu olan var mı? Benden al, benden al. Hayır benden al. Al bak bak bu, bu en iyisidir bak. Hayır bu en iyisidir. Hayır bak bende en güzeli var. Hayır bende var bak. Bak bak bu çok güzel bak. Bak bayılacaksın buna ya. Tamam tamam koyun önüme. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. İki. Zengin diye hava atan. Ay ay kızlar biliyor musunuz? Biz yeni eve taşındık, böyle havuzu var, bilmem nesi var. Oha, havuz partisi vereceğim. Şanslısınız, siz de davetlisiniz ezikler. Ne hava atıyor bu da ya? Aynen aynen. Gıcık oluyormuş kıza. İlla okulun popisi ve babası okul müdürü diye sıranın önüne geçebileceğini zanneden. Ya ne yapıyorsun sen? Oh, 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 yemekhaneye geldim. Ne yapıyorsun? Ne var be? Ben popülerim bir kere. İstediğim yere geçebilirim. Mesela senin önüne geçebilirim. Çekil. Vay, çok büyük bir hata yaptım. Benim babam okul müdürü. Seni ona şikayet edeceğim. Hı. Çok beklersin canım. Aynen ya. Ne küçük bir şey bu ya. Dersi kaynatan. Evet çocuklar, bu da e, söylediğimiz, ben işte Konya'nın en büyük ülkemiz midir nedir olduğunu öğrenmiş oldunuz. Hocam, hocam bir şey soracağım. Evet sor. Bir dakika, kaç dakikamız kalmış? Zaten oho, daha yirmi dakikamız falan var. Oley. Evet hocam, hani siz Konya Monya dediniz de hani siz orada doğmuşsunuz. Sonra e, Erzurum'a mı gideceksiniz? Ben öyle bir şey demedim çocuğum. Öğretmenim geçen geçen hafta anlattınız ya, onu devam ettirirseniz. Aa tabii. Erzurum'a yerleştikten sonra orada üniversite kazandım. Üniversiteden sonra ne yaptın? Bence iyi olmuş. Bence olmamış. Yüz almadı diye ağlayan. Evet, Tuğba altmış iki. Tüylü. Tüylü söylüyorum. Çok berbat bir not. on iki. Evet çocuğum, akıllı çocuğum. Çok güzel. Bak, kafam basıyor anca bu kadar. Hocam ya. Neyse. Portakal kızım. Çok iyi. Yani doksan sekiz. <laughs> Oğlum ama kız ne oluyor ya? doksan sekiz yine çok iyi not ama yüz alamadım ben. Hay, doksan sekiz çok iyi bir elleme beni ya. Ne oluyor orada? Neyse, ders sonuçlarına devam ediyorum. Derste uyuyanlar. Evet çocuklar. Böyle olur işte.
Evet, bu derste bu kadar çocuklar. Son on dakikamızı da e, konuları tekrar ederek geçebiliriz. Çocuklar, siz niye uyuyorsunuz? Aferin çocuğuma, aferin, kalkın. Ay öğretmenim, ne oldu? Sabah mı oldu? Okula mı geldik? Aa, sabah değil, öğ- akşam oldu. Akşam ödevler verildi. Allah Allah. Aa, nereye? Okul bitti ya. Oğlum, niye ders uyuyorsunuz? Şimdi bütün konuyu arkadaşın yüzünden tekrar başlatmak zorundayım. Arkada erkekler yan yana. Bir de arka kısım. Oy oy evet evet çok güzel. Dün akşamki maçı izlediniz mi? İzlemez olur muyum? Galatasaray penaltı çektiler. Oy aynen. Bir siz hangi takım tutuyorsunuz? Galatasaray, Galatasaray, Fener, Beşiktaş. Aa, neyse. Aslında ben Galatasaray tutuyorum ben de. La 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 la. Çocuklar. Aman pardon arkadaşlar, yanlışlıkla oldu. Çocuklar. La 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 la. Çocuklar. Ceza vereceğim ama artık yani. Kaçıncı oldu bu? Sıkıldığında tuvaleti gelmiş ya da ya da burnu akmış numarası yapan. <gasps> Ay burnum aktı, burnum aktı. Hocam, hocam tuvalete gidebilir miyim? Hadi hadi git çabuk. Ne yaptığını sanıyor bu, onun burnu akmadı ki. Neyse. Ay bu okulda da hasta var sanki ya. Bu kaçıncı oldu? Bu kaçıncı oldu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle devam ediyorum. Bu arada e, inek öğrenciler. Bak bak şuradaki kız var ya. Hı hı, kesin inek tipi öğrenciler. Yeni gelmiş bir de hava atıyor sanki ya. Aynen. Aynen aynen. Neyse birazdan sınav olacak. Görürüz ortalamalarını. <laughs> Ay. Ay. Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Tamam. Baksana ya, hava atıyor ya. Gıcık oldum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaç tane oldu bilmiyorum. Eğer kaç tane oldu sayabildiyseniz, yani ben unuttum işte. Saymayı unuttum da kaç tane olduğunu unuttum. Böyle ben e, aralarda kestiğim, kestiğim şey kestiklerimde bir tane kestiğimde babam geldi. E, birkaç işimizi hallettik. Bir telefon öyle beklediğinden kaç tane çektiğimi hatırlamıyorum. Kuzum. Hadi hadi bitirin artık şu kamerayı. Kapatın da ceza veririm size. Ne?